Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün 2022 Aralık ayında çekmiş olduğum Kadıköy'ün ucuz büfe lezzetlerini bir daha çekiyoruz. Fiyatlar şaka gibi. Yani gerçekten şaka gibi. Hatta şöyle de yaparız. O dönemdeki asgari ücretle kaç tane alıyorduk? Şimdi kaç tane alınır? Onlara da bakarız. Bakalım şimdi fiyatlar ne olmuş? Hiçbir bilgim yok. Belki araya sürpriz bir iki tane favori büfeler var. Eğer ki çok doymamış olursam onları da göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel lezzetler de var farklı. Onları da olmazsa ekleriz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şimdi park büfeyle başladım ilk. O zaman tek büfeyle başlamıştım. Şimdi parkla başladım. Burada direkt böyle açık ayran, sosisli, bir de yarım ekmek tavuğumuz var. O gelecek. Ben hemen şöyle sosisliyle bir başlangıç yapacağım. Evet Fırat. Burası benim üniversite zamanından beri favori. Kaç yıl oldu? 20 yıl. Aynen. Aa, bu arada Furkan'cığım İstanbul'da 20. yılım. 2005'te geldim. Sen de dünyada mı 20. yılın? Ne güzel. İstanbul'a gelir gelmez sen doğmuşsun Furkan'ım. <laughs> Buraya gerçekten... Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Tavuğumuz da geldi. 20 yıldır bilirim. Bu büfeler arasında favorilerimdendir. Zaten o videoda da burayı favori olarak göstermiştik, seçmiştik. Bak şöyle göstereyim. İçinde turşusu, sosu, sosislisi akıyor. İsteğe göre ketçap mayoneze koydurursun. Şöyle bir açık ayranımızı da gösterelim. Bak Furkan, detaylara gel. Ev patates kızartması. Şöyle bir tane sos da koyuyor. Marulu var, turşusu var. Bu işte senin seveceğin tarz ha Furkan.
Sossuz değil mi abi?
Ama şey sos.
Ekmeği mi suyu?
Aynen. Çok böyle hafif. Çok böyle akan cinsten. Ne yiyorsunuz? Ha? Ne?
Bilmiyorum. Şimdi alacağız da.
Şimdi alacaksın. Tavuklardan al. Ha, benden. 3 kişi misiniz? Tamam, benden. Ama yediğinizi söyleyin, ben bileyim. Abi. Yok. Şu üç arkadaş ne yiyorsa bende. Şu üç arkadaş kendinizi gösterin onun adama. Ne yiyecekseniz bende. Tamam. Gel böyle. Geç böyle. Ne demek, afiyet olsun.
Diğer böyle soslardan farkı sosisi de kullanıldığından değişiyor yani, böyle menemen sosu gibi. O zaman da bu örneği vermiş, çok hoşuma gitti. Menemen sosu gibi böyle. Çok güzel böyle yapıyorlar bunu ama tavuğun o güzel tadını da bastırmamış vallahi. Şimdi o dönem bunların üçü kaç lira tutmuş Furkan biliyor musun? Aha. Aha. 49. Şimdiki fiyat da 198 TL. Ne yapıyor?
4 katı.
Evet, 4 kat yapıyor. O zaman kaç tane iniyordu? 4253 lira. Bir yapalım ufak hesap. Şöyle 2 saniye bekleteceğim. 4253,40 bölü 49. 86 tane alınıyormuş. 86,8. Şimdi 22.140 lira bölü 198. 111. Şimdi daha fazla alınıyor. Şimdi daha fazla alınıyor. Vallahi zam yapmamış. Yani doğru orantılı zam yapmış. Alım gücü burada devreye girdi kral. Helal olsun. Bak şu an mutlu etti bu formatta bunu görmek. Ekstra büyük bir zam gelmemesi beni mutlu etti. O zaman buraları gömelim. Geliyorum. Cem Büfe'ye geldik. Burada da limon söyledim arkadaşlar. Ayran dedi şu an dedi yeni geldiği için dedi soğuk olmayabilir belki. Onun için limonatayı tavsiye ederim. Tanıdı çünkü arkadaşlar. Dedim tamam o zaman kral. Bir tane limon ver. Söyledik. Limon söyledik. Sosisimizi söyledik yine. Tavuğumuzu söyledik arkadaşlar. Yalnız var ya bu videoyu çektiğimde sabah çok kötü yağmur yağmıştı. 2022 Aralık ayı, hiç unutmuyorum. Hava yağmurlu. Dedim ki o zaman Batuhan Bey var, Furkan Bey yok. Furkan Bey'le ilişkimize bir 8 ay bir ara vermiştik. Sonra hava o zaman da açıldı. Ama şimdi bak ben bir şey diyeyim mi? Bu havanın açıklığı beni hiç mutlu etmiyor ya. Aralık ayındayız ya. Şöyle bir normalde şöyle işime gelir, çekimimi rahat yapıyorum. Yağmur yok, çamur yok. Ama küresel ısınma beni korkutuyor hacı abi. Vallahi korkutuyor. Neyse sipariş gelsin. Buradaki fiyat da bu arada şu dönem için uygun geldi. Gerçi bak 200 liraya Furkan 3 çeşit yedik. Sosisli 75, tavuk döner sosisli 70-75 orada. Tavuk döner 100, yarım ekmek, ayran da 15 ya da 20 idi arkadaşlar. Unuttum. Vallahi unuttum, kusura bakmayın. Fiyat bu şekildeydi yani. 2-3, 3-5 liraya oynuyor ya oynamıyor. Ama 100 lira tavuk döner, 75 liradan sosislinin fiyatını hatırlıyorum. Yok o zaman oran doğru olmuyor. 25 lira olması lazım. Civar bu şekilde ya. O zaman ürünler gelsin, ben buradayım. Furkan şöhret seni bozdu ha.
Evet abi.
Arkadaş diyor ki Furkitay bu mu diyor. Hiç görmüyoruz diyor. Seninle olan videoyu izlememiş o zaman Furkitay. Şöyle gösterelim. İlk önce sosisliyle. Patates kızartması geldi. Hazır olmayan bir patates. Ketçap mayonez koymuşlar. Burası sosisliği düzeltmiş.
Nereden anladın değil mi? Ben anlarım. Az çok biliyoruz. Bak gerçekten sosisinin tadı ilk burada denediğimde videodakinden daha iyi. Kalite artmış sosisin. O zaman ortalamadaydı yani. Hani yine ortalama da nasıl diyeyim size, o zaman tam böyle fiyat performanstı. Şu anda fiyat performans. Ama lezzeti güzel adam. Arkadaş patsoyu canım bir istedi var ya şu an. Acayip istedi. Limonumuz kardeş. Ben de limonata dediğimde arkadaşlar patso ile beraber çok seviyorum limonatayı. Yani bu tür şeylerle ayran değil de limon biraz daha güzel. Nasıl? Bak işte. Aklın gitti değil mi? Abi ne yapıyorsun ya? Ne oldu Fırat abi diyor. Aha geldi. Üf. Bu bana torpilli mi lan yoksa? Herkese böyle değil mi? Ne kadardı bu?
Abi o 90 lira.
90 lira.
80 lira bugün zam geldi işte.
Al olsun 90 bu. Şeyin fiyatı nedir abim? Sosis 60 da sosisli, 25 lira da limon. 25 limon. Yani toplam 170 lira tuttu burası. 60 lira bu. 90 bu. 150. Aha da bunun da fiyatı 25 kardeşler. Okey bak şöyle. Bu herkese böyleymiş. Şöyle göstereyim. Şimdi ama o dönem ne kadardı? 44 müydü? Öyle bir şeydi. Hemen kontrol edeyim, hatırlayayım da ben. Tavuk döner 23 lira. Oha aynı köşede çekmişim lan. Tavuk döner 23. Sosisli sevmemiş miyiz de burada? Sadece tavuk dönerin fiyatını söylemiş o zaman ya. Arkadaşlar o dönem sadece tavuk döner 23 liraymış. Şimdi de işte 90 lira.
Yine 4 katı.
Yok ama porsiyon büyümüş. Porsiyon bu kadar değildi. Değil mi? Şu an karnavar. Dolu dolu. Ama kaliteyi arttırmışlar. Zamlarla beraber gözlemim burası için özellikle lezzet ve kalite güzel oranda artmış. Tavuk döner nezdinde hesaplayalım o zaman biz. Furkancığım şeyi. Evet, kaç tane yerimizi tavuk döner nezdinde hesaplayalım. 4000, 4253, 4253, 40 bölü 23, 184,9, 22.140 bölü 90, 246. Şu an 246 iniliyor. Şu an sanırım ilk defa bir videoda daha fazla alıyor gibi görünüyoruz değil mi? Enteresan. Ya arkadaşlar öyle bir şey ki her tarafa çekiliyor. Nasıl yorum yapacağımı şaşırıyorum yemin ederim ya. Yani şu ülkede birbirimizi böyle böyle laf soka soka yani bir hale geldik. Bir şey söylesen birileri başka bir şey anlıyor. Bak bendeki sinir gazı pus diye. Bir şey söyle kimseyi mutlu edemiyoruz. Yani bakın asgari ücret videosunda kestiğimiz bir kısım var. Doğru muyum Furkan?
Evet.
Orayı neden kestik abicim? Fiyat söylememişiz. 6 mekan gezdik, 5 mekan olarak mı koyduk? Öyle bir şey koyduk. Orada da ama maalesef şeyleri söylüyorum. Fikirlerimi söylüyorum. Hatta shorts'u da buraya koyuyorum. Girin izleyin. Alım gücüyle ilgili orada bazı fikirler. Arkadaşlar yani benim demedikleri DM'den özellikle falan yazılmayan şey kalmadı. Arkadaşlar ben kimsenin adamı ya da birilerinin seçtiği, ben Fırat Sobutay'ım. Benim kendi dünya görüşüm var ve beni her kitleden izleyen insan var. Onun için hiç kimseyi hiç kimseden ayırmıyorum.
Ben sadece hepimizin huzur içinde olmasını istiyorum. Mesele bu. Hiçbir şeyi hiçbir tarafa çekmeyin. Çekemezsiniz de. Onun için eğlenmenize, keyfinize bakın lan. Zaten dünya gibi. Sıkıcı. Her şey çok kötü gidiyor. Onun için bırakın. Güzel şeyler, güzel vakit geçirmeye çalışın. Boşmayın. Kafanızı yormayın bununla. Ben ne yani? Genel bu tür şeylerle. Üretmeye yorun. Umarım Furkan burayı da kesmeyiz kardeşim ha. Değil mi? Hadi o zaman biz tırtıklayalım kardeşim, geliyoruz. Evet şimdi Ecem Büfe'ye geldik kardeşlerim. Burada da önceden hatta masalar falan vardı, onu söyledim. O geldiğim dönemden sonra da zaten kaldırmışlar, böyle kapalı alan falan vardı. Burada da aynı şekilde tavuğumuzu, sosislimizi, bir de limon söyledim. Onlar gelince ben de buradayım. Furkan Bey, tada tada gitsem sizin için uygun mu? Mesafeler bazı yerler yakın olunca kardeşler arda arda gömdüm. Benim hamur oldu böyle var ya, hamurlaştı. O ara fiyatını etmiştim. Hemen onu bir tekrardan kontrol edeyim kardeşlerim sizin için. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Toplamda burada sosisli içecek yok. Sosisli ve dönere 43 verdik. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hesaplama yapmayacağız. Asgari falan yapmayacağım ya. Yine malzeme vermek istemiyorum ben. Acayip. Hani bu zamana kadar çünkü geldi etti. Boş yere can sıkmaya gerek yok. Ben fiyatları söyleyeyim. Çok istiyorsan sen hesapla. Çok istiyorsan sen hesapla kanka. Ha, ben söylemiyorum. Hesabı kitabı siz yaparsınız. Gel şöyle bir tavuğumuz. Sandviç ekmeğine. Patates burada da hazır mı, ev mi onu çözemedim. Abi. Bu mesela en sadesi. Normal marulu patatesi tavuğu var. Sos, ketçap, mayonez falan yok. Ama tavuk biraz kuru gibi ya. Lezzetsiz değil de kuruluk var. Lan bu misal yukarıda değil miydi lan? Yukarıda diye hatırlıyorum da bu arkadaşı. Buraya mı geçti? Fiyatlar bahsedeyim. 50 lira, 80 lira. Limonata da 50. Toplam 180 TL burada para verdik. O zaman limon koymamıştık. Yani bunun ikisi ne yapıyor? 130 lira yapıyor. O dönemde de 43 liraymış. Şimdi de 180 lira, aman 130 lira fiyatı var. İkisinin geliyorum ben. <laughs> Furkan diyor ki biraz mutlu oldu. Oğlum mutluyum aslında da sadece bir anda şekerim çok yükseldi. Şeker gitti geldi ondan. Ürünlerimiz geldi bile oturduk, siparişimizi verdik. Bak bunun içinde de turşumuz, sosumuz, mayonez var. Oo, efekt öyle düşün oğlum. Efekt geldi. Bak ama normal hakiki sosisli yedikten sonra hani bizim kırmızı ette öyle et sosis falan. Ara ya bunlar da tamam lezzet başka da o tür sosisin etin tadına alıştığı zaman acayip böyle bir şey yapıyor. Benim bu tür sosisler eve girmiyor arkadaşlar. Sucuk mucuk alıyorum, dayanamıyorum da sosistir, salamdır falan. Çok böyle tercih etmemeye çalışıyorum. Hani çocuklar falan olduğu için. Atlas sucuğa başladı bu arada. Kahvaltıda sucuk yiyor. Ama iyi bir şey değil. 2,5 yaşındaki bir çocuk. <laughs> Sucuk yemesi çok hoş bir şey değil. Şöyle gösterelim dönerimizi de.
Domates var bunda. Patates yok.
Ekmeğin sesi güzel geliyor abi.
Lan çıtır çıtır. Ha şöyle bir tavuk yiyeyim. Tavuk yokmuş, yeşillikmiş. O ne? Hayır. Burada da sanırım o dönemde mi? Yok. Diğerinde yeşillik olayı fazlaydı ya. Bunda yoğundu. Onun böyle oyununu da yapmışım hatta demişim. Fiyat bu şekilde falan diye. Bu arada boğaz manzaralı ama normal manzaralı mekanlara buralarda olurmuş. Furkan şu an denizin dibindeyiz ya. Baksana boğazın güzelliğine. Baksana oğlum boğazın güzelliğine. Seviyoruz be kardeş. Seviyoruz burayı be Furkan. Üçünde bir tahmin fiyat var mı?
220 olsun.
Eski fiyatı 43 180.
39 olsun.
43 180. Eski 43 180. O zaman ağır ağır biz yine devam edelim. Var mı söylemek istediğiniz Furkan Bey? Merak ettiğiniz bir şey. Yok. Tamam. O zaman biz geliyoruz. Evet, şimdi de tek büfedeyiz. Kardeşlerim, tek büfeye geldim. Burada tavuk döner yoktu. Tamam mı? Burada kaldırmışlar daha doğrusu. Tavuk sote eklemişler. Abi de sağ olsun tanıdı. Dedi ki siz dedi Fırat Bey dedi her yerde tadıyorsunuz. Ya dedi burada dedi farklılıklar yaptık. O soteyi dedi bir versem. Dedim olur. Gramaj olarak tavuk dönerden yani tavuk döner yarım ekmek 50-60 gram arasında her yerde bu arada. Bu burada işte 100 grama yakın tavuk koyuyorlar. Sosisi söyledim, ayran söyledim. Onlar gelince ben de buradayım. Evet, bu arada ayran değil limonata söylemiştim arkadaşlar. Limonumuz geldi. Şeker şov. Bak. İlk önce bir klasik sosisimizle.
Hiç izleyiciye göstereyim yok. Direkt yiyor.
Şöyle. İzleyiciyi ısırıp göstereceğim. Ya tek büfe zaten 56 bin şubesi var. Benim de bayağı var. Ondan sonra hepsi aynı kişilerin mi, akrabalar mı, kuzenler mi, kardeşler mi o kadarını bilmiyorum. Ama büfe lezzetlerinde standardı güzel yakalayan, lezzetli yapan mekanlardan birisi. Ve ilk patso yediğim yer. Ama yukarıdaki şubesiydi sanırım, orada yedim. Ben asıl buna merak ettim bak. Böyle kendi bir sos hazırlamışlar. Onu sürdüler. Marul koydurmadım. Bu araya karıştı. Turşu ve şey, şöyle bir de sandviç ekmeği hazırlatmışlar. Bu arada fazla yani, değil mi?
Büyük evet.
Büyüklük bayağı. Çıtır çıtır.
Beğendin galiba abi.
Hırpan gibi yiyince anladın değil mi?
Sonuç Sadece yiyor.
Gerçekten yani hep tavuk dönerden sıkılan bunu yiyebilir. İşte tavuk dönerler 90 lira 100 lira arasında. Bunun fiyatı 120 lira. Gramaj açısından da biraz daha fazla bu arada. Ben gerçekten yükseldim buna. Porsiyon olarak da fazla ve malzeme bol arkadaşlar. Burada hani yeşillikte falan filan böyle kabarık gösteriyorlar ya. Burada direkt şey var. Full tavuk var ve çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı 120 TL. 60 TL sosisinin fiyatı. İçecek de 30 lira arkadaşlar. O dönemde de tavuk döner olduğu dönemde de 3'ü 49 liraymış. O dönem yediğimde 2 yıl öncesi. Şimdi beni şaşırtan büfe Cem oldu şu anlamda. O dönemde yediğimle şimdi arasında lezzet farkı var. Bayağı iyiydi. Ama Ecem'le Emrah aynı kalitedeydi yani. Hani ne çok iyi ne çok şey. Hani açken bu fiyatlara uygun bir şey yiyeyim dersen gidilirdi. Park büfe zaten favlardan. Yani tek ve park büfe harbiden favorilerden. Size göstereceğim sürpriz mekanı belki başka bir yer zaman gösteririm. O sandviççiyi falan arkadaşlar. Çünkü bugün harbiden ekmek, limonata falan yedik. Şeker falan tavan yaptı yani. Parkla tek büfe favorilerden bu mesela 120 liraya bana çok okey geldi. Bana çok okey geldi. Tavuk dönerden sıkılıp böyle bir tavuk yerim der misin? Ben yerim. Sandviç ekmeğini yapmışlar güzel. Hani normal böyle sandviç ekmeği değil de yarım ekmeğin böyle sandviç ekmeği gibi. O yönden falan iyi olmuş. Oh, dediğim gibi fiyat değerlendirmesini çalıp börmeyi siz yapın arkadaşlar. Ben artık o muhabbetler falan böyle beni yoruyor artık bu saatten sonra. Ama dediğim gibi ben fark etmeksizin hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.